Bir düşünün, tam 1300 yıl boyunca İslam'ı reddeden hem de her yeri Müslüman halklarla dolup taşan bir toplum. Onlar hakkında çok ilginç bilgiler var. Bazılarına göre soyu Büyük İskender'e kadar dayanıyor. Bulunduğu bölgeden dolayı da zamanının en büyük komutanları dahi onlarla savaşmaktan çekiniyordu. Timur, Büyük İskender ve Gazneli Mahmud Kafiristan ile savaşmakta başarılı olamazken Babur ve Cengiz Han bölgeyi savaşmadan geçip gitmiş. Aklınıza gelebilecek her türlü günaha bulaşmış bir toplum ve adı Kafiristan olarak anılırken nasıl oluyor da aradan geçen yüzyıllar içerisinde İslam'a geçip Nuristan olarak adlandırılıyor? Nasıl oluyor da bu kadar zıt yapıları var ve bu insanların hikayesi ne? Hepsine sırasıyla geleceğim ve inanın bu zamana kadar videosunu yapmış olduğum en ilginç toplumlardan biri. Bildiğiniz Pompei'nin kopyası. Sizler de videoya geçmeden önce lütfen bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan hazırsanız başlayalım. Bölgedeki yaşayan insanlara yıllarca Kafiristan veya Kafiristanlı olarak seslenildi. Bunun nedeni ise çevresi tamamıyla Müslümanlarla dolup taşarken kendileri Pompei şehrine benzer bir yaşama sahipti. Eş değiştirmek, hemcinslik ve diğer aklınıza gelebilecek her şey burada serbest. Çünkü bizlere günah olarak gözüken şeyler onlara göre sıradan şeyler. İslam'a geçmemiş olan bu halk tam 1300 yıl boyunca direndi. Çevredeki Müslüman halklar ise onlara yıllarca Kafiristan olarak seslendi. Bulundukları bölge büyük ihtimalle sizlere vay be Kafiristan ama cennet gibi bir yer dedirtir cinsten. Yüksek dağları ve bulundukları bitki örtülerinden dolayı doğa bakımından zengin bir bölge. Kadınlar güzel ve ilginçtir ki tuhaf bir makyajları var ve tuhaf ritüellere sahipler. Benim araştırmalarımda duş alma konusunda maalesef ki sıkıntılı bir toplum. Yani kokudan dolayı yanlarına çok fazla yaklaşamıyoruz. Her sene Aralık ayında kışın gelişiyle kurbanlar kesilir ve törenler yapılır. Bugünlerde ise köy dış ve iç dünyaya kapatılır. Yani bayram zamanında içeriden dışarıya çıkmak imkansız olduğu gibi dışarıdan da içeriye girmek mümkün değil. Kısacası yabancıların girmesi yasak. Gerçi normal şartlarda pek misafir kabul etmiyorlar. Gelini de taşlıyorlar. Ama çok nadir insanlar bu halkın özellikle kış ayındaki geleneklerini videoya alabilmiş. Kadınlar makyajlarını yakılmış boynuzun tozuyla ve bölgedeki bulunan mika taşlarından pırıltı yaparak parlatıcı olarak kullanmakta. Paraları var ama açıkçası pek işe yaradığı söylenemez. Bölge zaten hepi topu 4-5 bin civarı. Eğer erkekler ergenliğe girdiyse eş seçme haklarına sahip oluyorlar. Ama boşanamıyorlar. Kadınlarda ise bu durum böyle değil.
İsterlerse boşanma hakları var. Yani anlayacağınız bu toplumda kadınların yeri gerçekten farklı. Keza zaten kadınların eş değiştirme muhabbetinden dolayı serbest olduğunu düşündüğümüzde bu durum onlara çok normal geliyor. Bu Aralık ayında yapılan tören oldukça farklı. Erkekler kadınlara ekmek pişiriyor ama sadece kadınlar bu ekmekten yiyebiliyor. Aklıma kötü şeyler gelmiyor değil. Acaba içine sperm tarzı bir şey mi koyduklarından dolayı ama yaptığım araştırmalarda herhangi bir bilgiye rastlayamadım. Sadece ceviz ve fındık karıştırdıklarına dair bilgiye sahibim. Bir de yetişkin içerikli dansları benim çok ilgimi çekmişti. Özellikle de Aralık ayındaki yapılan törende bu çokça yapılıyor. Benim kanaatimce karşı tarafı bir tür kur olabileceğini varsaymaktayım. Örnek bir kadın hamile ise doğumuna bir hafta gibi bir süre kala bilge bir kadının evine gidip orada doğum yapar ve sonrasında evine gelir. İşte bu nedenlerden dolayı bu halk yıllarca İslam'ı reddetmiş ve bu nedenden dolayı da Kafiristan olarak anılmış. Bir tarafı Pakistan, diğer tarafı ise Afganistan olan bu bölgeyi yıllarca Müslümanlarla iyi geçinse de İslam'ı reddetmeye devam etmiş. Çok ilginç bilgilerin arasında 12 peygambere inandıklarını buldum ama kendilerine has bir şekilde inanıyorlar ve bu peygamberler ayrıca insan değil ama kendilerine has bir dinleri var. Örnek yazın veya kışın gelmesi onlar için 12 peygamberden biri ve güneş ve ayın onlar için birer tanrı olduğu ve bu nedenle de genelde iki tanrılı yani çok tanrılı bir dine mensup olduklarını anlıyoruz. Kendileri oldukça izole bir hayat yaşayan bu toplum teknolojiden bir haberler. Kadınlar ise mavi gözlü ve sarı saçlı olup beyaz tenlere sahipler. Şimdi bazıları erkeklerin sadece kadınların güzelliğini söylüyorlar diyebilir. Ama bir bölgenin ilk kadın cinsine bakılır. Çünkü kadın güzelliği temsil eder. Yani bu söylediklerimin bazılarına çok takılmayın. Neyse, tabii ki de bu bölgedeki geçim tarım ve hayvancılık üzerine kurulmuş bir şekilde. Yüksek dağlar ve derin vadiler sebebiyle de toplumlardan genel olarak yıllar boyu uzakta kalmışlar. Anlayacağınız diğer insanlardan oldukça izole bir hayat yaşamışlar. Kendilerinin Büyük İskender'in soyundan geldiğine dair iddiaları var. Günümüze kadar Kafiristan olarak anılan bu halk Afganistan liderlerinden Demir Emir lakaplı Abdurrahman Han bölgedeki bulunan insanları İslam'a teşvik etmiş. Tabi şimdi bu teşvik nasıl bilmiyorum. Zorla mı yoksa iyilikle mi bir bilgim yok. Kafiristan'ı da Nuristan olarak değiştirmiş. Yani kısacası bu halk son 100 yılda İslam'a doğru adım adım ilerliyor. Anlayacağınız zaten az kişi olduklarından dolayı bu ilerleme çok hızlı. Ama Müslüman olup da hala daha gelenek ve göreneklerini devam ettirdiklerini söyleyebilirim. Bunu sizlere söyleme sebebim de En yakın çekilen belgesellerde ve videolarda bunlara rastlamamızdan kaynak. Yine kış geldiği zaman kurbanlar kesilip danslar ediliyor ve kadınlar makyaj yapmaya da devam ediyor. Bir de olaya şu gözle bakın. Kültürel açıdan her toplumun İslami yaşayış ve anlayış biçimi çok farklıdır. Örnek bizim Türkiye'deki İslami anlayışla Arapların anlayışı arasında bir uçurum var. Belki de bu kültürel yaşayış biçimi onlara göre dini yaşayış biçimidir ve onlara normal geliyor olabilir ve bazılarının hala daha ay ve güneş tanrıları var. İslami anlayışta her ne kadar tek tanrılı yani Allah birdir dese de Kafiristan'da daha bu konu yeni yeni gelişmeye başlamış ve bilgisizler. Çünkü daha yeni yeni özümsüyorlar. Zamanında Peygamber Efendimizin sahabeleri bu bölgede İslam'ı yaymaya çalışmışlar ama pek de başarılı olamamışlar. Ve günümüze kadar direnen bu halk daha yeni yeni İslam'a geçmeye başlamış. Nüfus az, ekonomi çok yok. Kadınlar çok renkli giyiniyorlar. Temizlik anlayışları açıkçası pek yok. Teknolojiden de bir haberler. Kadınlar ve erkekler mavi gözlü olup geniş yapılara sahipler ve hayatlarını da bu şekilde yaşayıp gidiyorlar. Sizlere olabildiğince bilgi dolu bir video yapmaya çalıştım. O zaman sizler de bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.